Şu anda da Açık Saray Müzesi'ne veya Açık Saray Ören yerine geldik. Hemen Gülşehir'in çıkışında kiliselerin, manastırların bulunduğu ve değişik peri bacalarının olduğu bir yer. Oraya gezeceğiz şimdi. Gülşehir yakınlarında bulunan Açık Saray Müzesi ya da Açık Saray Ören Yeri. Evet, Açık Saray Harabeleri veya Açık Saray Ören Yeri. Aysun Hanım, burada 13 ayrı manastır ve kilise kalıntısı var. Bir de ileride çok ilginç Türkiye'nin tek mantar kaya oluşumu mevcut.
Onu görmeye mi gideceğiz?
Onu görmeye gideceğiz. Ve biraz geniş bir alan, biraz büyük bir alan. Yorucu da olacak gezmek.
Evet.
Geldiyken biraz yorulup bütün bölgeyi gezmek gerekir. Ve inşallah gezeceğiz. Bilhassa 13. 10. Yüzyıldan itibaren işte Hristiyanların gelip yerleştiği ve birçok manastır yaptığı bir bölge. Hem yerleşim alanı olarak kullanılmış hem de dini bölge olarak, kutsal bölge olarak kullanılmış. İşte tabii bazıları yıkılmış ama burası alan 2 diye adlandırılan bölüm. Yine burada bir kilise kalıntısı veya kilise değil. Tabii bazı yerleri yıkılmış ama birçoğu yine orijinalliğini koruyor. Ve ilginç yapılar. Yaşanmışlık, tarih ve buralarda binlerce insanlar yaşamış.
Evet.
Peki hocam, bu ev gibi olan sığınakların üzerinde bir şey var böyle.
Söyle bakalım. Heh.
Pencere gibi yuvarlak.
Şimdi bak. Burada da var aynı şey. Orada da var. Bunlar aynı zamanda havalandırma delikleri. Bir de burası Rumlar bölgeyi terk ettikten sonra diyelim. Yani artık manastır olarak veya kilise olarak kullanılmadığı dönemde yerli halk tarafından yerleşim alanı olarak kullanılmış. Onun için tavanlara baktığım zaman veya duvarlar tamamen simsiyah is tabakasıdır. Yani burada yerleşilmiş, ya ahır olarak kullanılmış ya ev olarak, işte ateş yakılmış. Yani.
Ama gittiğinizde o manastırda
Ha, ama orada freskler is tabakasının altında kalmış. Burada fresk olmadığı için fresk yok burada yani. Burada da bir yan oda. Evet, mesela burası apsis kısmı. Genelde kemerli yapıdadır apsis bölümleri. Ha şu bu kadar olmaz. Büyük ihtimalle yıkıldı bazıları bunların sonra da. Yıkılmayla delikler oluştu bu şekilde.
Yavaş yavaş. Kızımı çekeceğim şuradan.
Gülşehir yakınlarında bulunan bu Açık Saray ve biraz önce gezdiğimiz Saint Jean Kilisesi Kapadokya bölgesinde olmasına rağmen çok az kişinin gezdiği ya da dikkat ettiği bir bölge. Halbuki oldukça güzel, etkileyici. Keşke daha fazla tanıtım yapılsa da ziyaretçi sayısı artsa. Evet, burası da alan 4 diye adlandırılan bölge. Bu tarafı gerçekten hayranlıkla izliyor insan. Hangi şartlarda yaşamışlar ve bu kayalar nasıl bu şekilde oymuşlar, yerleşim alanı yapmışlar.
Evet, hayvan figürleri var.
Evet.
Şurada.
Aa, bu ne kadar güzelmiş aslında. Dur bakayım Hoşuma gitti.
Şurada.
Daha aydınlık.
Aa. Bir dakika, bir de şöyle çekeceğim.
Evet. Tamam, hadi gidelim.
Tamam o zaman ben gel sen ben.
Hayır hayır, ben manzarayı çektim ya. Ben burayı fotoğraf çekmeye gelmedim. Burada
Burası da alan 5. Evet, apsisi, yaşam odaları. Şurada bir kısım var. Bakalım. Evet. Burası da alan 6 diye adlandırılan bölüm. Alan 7 bu bölge. Tabii kilisenin ön duvarlarında yıkılma söz konusu. Alan 8 ve alan 9'a doğru yürüyoruz. Mantar kayasını keşfetmeye çalışıyoruz. Evet, bu tarafa alan 8 diye adlandırılan bölge. Burası da alan 9. Ve hedef koyduğumuz mantar kayasına doğru da gidiyoruz. Türkiye'de nadir görülen veya Türkiye'deki tek örnek diyelim. Meşhur mantar kayası. Burada coğrafya derslerinde uzun uzun anlattığımız mantar kayası. Hedefimiz mantar kayasıydı.
Heh, Zekeriya Hoca. Evet. Yıllarca çocuklara anlattığımız.
Türkiye'deki evet, yıllarca coğrafya dersinde anlattığımız, tahtayı şekillerini çizmeye çalıştığımız meşhur mantar kayası.
Evet.
Ülkemizdeki en güzel mantar kayası örneği bu. Hatta dünyadaki en güzel mantar kayalarından birisi.
Şimdi mantar kayası nasıl oluşmuştur?
Evet.
İşte volkanik arazilerde tüf gibi kolay bu çok kolay aşılabilen bir toprak.
Evet.
Üst kısmı daha sert tabii ki. İşte bu yüzeylerin rüzgar, sel suyu, yağmur suyu ve zaman zaman da akarsular. Ama burada akarsu yok. Sel ve yağmur suları ardı rüzgarla yerden çarpan tozların aşındırmasıyla oluşan, onun için üst kısmı daha sağlam kalmış.
Yani dış kuvvetler tarafından oluşturulmuş.
Tabii dış kuvvetlerin aşındırması da. Akarsu aşındırma şekillerinden birisi olarak geçiyor biliyorsun mantar kayası bizde.
Evet. Evet. Evet Zeki Hocam.
Evet. Teşekkür ederim. Evet. Evet, Açık Saray müze yeri ya da ören yeri gerçekten çok güzel, çok etkileyici ve sakin sakin gezme şansı var. Çok kalabalık değil.